Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane öğrendiğim bilgi göstereceğim. Ee, bu benim ilk videom. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi boş yapmadan gösterelim. Şimdi arkadaşlar, bu eşya satın aldığımız yer var ya, onun çatına çıkıp orada birkaç kere zıpladıktan sonra e, böyle e, kendimiz daha fazla daha fazla daha fazla zıpladığımızı söyleyeyim. E, çünkü bir de şekilden şekile giriyoruz arkadaşlar zıplarken. Ya daha fazla yerlere zıplıyor da şey söylemek istedim de arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, daha fazla yerlere çıkıyor. Yukarı çıkıyor. Daha sonra şekilden şekile giriyor arkadaşlar. Gösteriyorum şu an şu şekil. Ve arkadaşlar, buraya çıkarken de burada zıplarken de etrafı da görebilirsiniz arkadaşlar, söyleyeyim.